Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Bu seferki videoda ne Windows'la alakalı, ne Linux'la, ne Android'le, ne Mac'le, yani ne işletim sistemiyle ne de herhangi bir oyunla alakalı konuşmayacağım. Bu kısa videomuzda şunu konuşacağım. Devletin resmi bir kurumunun halkına yaşattığı zorluk, zora koşmayı anlatacağım. Benim başımdan da geçen bir olaydır. Bilmiyorum, benim başımdan değil, belki de bütün Türkiye'nin başından geçiyor ama kimse sesini çıkarmıyor ya da çıkaramıyor diyelim. Belki sadece bu konuda değil, başka konularda da devletin resmi kurumları bu şekilde davranıyor ama kimse yine sesini çıkaramıyor, çıkarmıyor, bilmiyorum artık. Bakınız, elimde iki tane alınmış ve kırpılmış ekran görüntüsü var. Bu görüntüler güncel görüntülerdir. Bakın, bugün ayın sekizi. Yani şu görsel bugüne ait. Şu görselde görmüş olduğunuz gibi düne ait. Bu fotoğraflar, bu görüntüler arkadaşlar G S S Prim on üç, yani Genel Sağlık Sigortası adı altında bizden istenen bir para. Evet, resmi bir yerde çalışmamamıza rağmen, maaş almamamıza rağmen ve yine bir sürü ilaca, muayeneye para ödememize rağmen hala devlet bizden böyle bir şey istiyor ve, e, az bir şey de değil, yüz doksan dört lira, bakın neredeyse iki yüz lira aylık benden para istiyor ve benim maaşlı bir işim yok. Neyse, bunları geçtik. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Burada son ödeme tarihi ne yazıyor? Ayın sekizi yazıyor. Peki burada ne yazıyor? Ayın yedisi yazıyor. Yani bunu yorumlamanız için size bir beş on saniye vereyim. Kendiniz bir yorumlayın ya da videoyu burada durdurun, bir yorumlayın. Neden böyle? Evet, yorumlayabildiniz mi? Bakın, bu da benim yorumum. Bu prim, G S S primini ne zaman ödemeye girsem o gün son günü yazıyor arkadaşlar. İsterseniz ayın başında girin, isterseniz ortasında girin, isterseniz ayın sonunda girin. Bu değişmiyor. Sürekli girdiğiniz gün son ödeme tarihi. Peki niye böyle? Azıcık saksıyı çalıştırın bakalım. Benim yorumum şu şekilde. Eğer sürekli son gün yazarsa siz de sürekli son gün zammıyla ödersiniz.
Şimdi kafanız aldı mı? Yani devletin bu kurumu bize son gün zammıyla, yani maksimum zamla sigortayı ödetmek için son ödeme tarihini sürekli girdiğimiz tarih yapıyor. Yani sürekli yüz doksan dört lira isteyecek. Tabii buna zam da gelebilir ilerleyeceğimiz aylarda. Yani buna kelime bulmakta zorlanıyorum arkadaşlar. Yani ne diyeyim, en hafif tabirle adice konulmuş bir algoritma mı diyeyim, düzen mi diyeyim. Ben hakkımı yani CİMER'de arayacağım. Kimse kusura bakmasın. Artı zaten e, günümüzde güncel olarak CİMER'i o kadar gereksiz şeylerle meşgul eden vatandaşlarımız var ki. Yok efendim neymiş, L G B T İ zorlatmasına karşı e, CİMER'e şikayet etmiş. Dayatmasına karşı. Arkadaşım, L G B T İ sana ne zaman dayatılıyor? İlla onu sev mi deniliyor? Ne, neyi dayatılıyor yani? Bizim ülkede arkadaşlar, bizim vatandaşlar ne bileyim, gücünün erişemediği şeye hiç sesini çıkarmıyor artık, arkasının korkusuyla mı bilemem. Ama azıcık böyle imkanı olan şey oldu mu hemen dat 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 konuşup geçiyor. Arkadaşım, L G B T'yi dayatması nedir ya? Bu ülkede öyle bir dayatma mı var mesela? Bakın açayım. Geçen haberlerde okumuştum. L G B T İ dayatması e, Cimer şikayeti. Böyle yazsam çıkar herhalde. <clears throat> Ha, RTÜK de yasak getiriyor zaten. Heh, dayatması bak. Geleceğimize karşı işlenen bir cinayettir. Dayatması diye bir şey yok ki arkadaşlar. Yani o bireyler sadece özgürlük istiyor. Bu yani bu neyin dayatmasıdır ki bu? Bununla mesela CİMER'i meşgul edenler var. Oysa bakın karşımızda kapı gibi şöyle CİMER'i meşgul etmemiz gereken şikayetler dururken biz gidip onları şikayet ediyoruz. Neymiş? Dayatma varmış. Ya arkadaşım, sen doğduğunda bebeksin. Senin kimliğine dini İslamiyet yazılıyor. Asıl dayatma budur ya. Seni İslamiyet'e, İslam'a dayatıyorlar. Sen gıkını çıkaramıyorsun. Gelmişsin burada L G B T'yi dayatmasıydı da bilmem ne. Yani böyle olmaz arkadaşlar. Biraz yani biz yirmi birinci yüzyıldayız. Cumhuriyet ülkesiyiz, demokrasi ülkesiyiz, hukuk devletiyiz yani. Aklımızı başımıza almamız gerekiyor. Lütfen yani. Dediğim gibi hakkımı CİMER'de arayacağım ve CİMER'e şikayet edeceğim daha e, bayağı bir konu var. Bunlardan bir tanesini de yine özet geçeyim. Ö S Y M'nin kamu personeli seçme sınavlarında bizi atadığı okullar.
Şöyle anlatayım. Bizim evimizin beş dakika yürüme mesafesinde sınav görevi olduğunu öğrendim. Ama sizce benim sınav yerim nereye çıktı? iki vesait ya da üç vesaitle aktarmayla gidebileceğim bir saatimi yolda geçireceğim yerde çıktı. Ben bir basmaya altı buçuk lira basıyorum. Öğrenci değilim çünkü. altı buçuk lira, altı buçuk lira daha on iki, on üç lira yapıyor. Kaldı ki bunun iki kere de aktarması var. Hadi bir lira sayalım onu. iki kere iki dört. dört artı on üç, on yedi. Bakın on yedi lira yolda geçti. Artı bunun otobüs beklemesi, diğer otobüsünün beklemesi ve bu otobüslerin yarım saatte bir geçmesi ve çok yoğun olduğu için doluyken almaması falan. üç saat, yaklaşık altı saatim yolda geçti. Yani abartmıyorum arkadaşlar, cidden yani. Peki bu altı saatlik yol ve yaklaşık yirmi lira yol parasının ardından bana ne verecek bu de- devlet? Kamu personeli seçme sınavı bana ne verecek? <clears throat> Bir yerde tanıdığım yok. Torpilim yok. Zaten doğru dürüst bir şey vermeyeceksin. Ne milleti zora koşuyorsun? Gidip bunu da Cimer'e şikayet edeceğim. Cimer gitsin, gerekli şeylerle mücadele etsin, gerekli şeylerle uğraşsın. Gereksiz şeylerle ne uğraştırıyorsunuz ya? Neyse arkadaşlar, evet, sıkıntılarım bunlardı. Dediğim gibi gerekli yerlerde sıkıntılarımı dile getireceğim. Umarım sizlere de bir ışık olur, bir e, yol gösterici olur. Korkmayın yani, siz de bir sıkıntınız olduğunda Cimer'e yazın. Özellikle okul öğrencilerinin velileri, affedersin yani, arkalarından gaz çıksa Cimer'e şikayet ediyorlar. Siz de bir sıkıntınız olduğunda yazın, meşgul edin. Sizin sıkıntılarınızla uğraşsın. Gereksiz şeylerle uğraşmasınlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere diyorum. Diğer videolarda yine birlikteyiz. Diğer videolarda evet, O S M'de kamplı bir rakibi yendiğim video var. Onu paylaşacağım. Ee, sonrasında Android oyunları için çektiğim videolar var. Onları düzenleyip paylaşacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum.